Evet, <clears throat> görüldüğü gibi Halil İbrahim kazanına iki tane dana paça, 1 kilo da kelle eti koyduk. Allah'ın izniyle sabaha kadar pişecek. Yarın sabah 8'e kadar inşallah lokum gibi olacak. Menüyü az yaptık bugün. Çünkü bayağı pahalanmış. O yüzden biraz kısıtlamaya gittik. Zaten çok yakınlarım yiyecek. Evet, şöyle bakıyoruz. Dana paçamız mükemmel pişmiş. Etler, kemikler artık sıyrılır hale gelmiş. Sıyrılıyor görüldüğü gibi. Bunun bir temizlemesi kaldı. Bir de doğraması kaldı. Muazzam pişmiş. Evet, evet. Süper, süper, süper. Görüyorsunuz kendiliğinden etler sıyrılıyor üzerinden. Muhteşem bir dana paça olmuş. Görüldüğü gibi çorbamızın terbiyesini verdik. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Halil İbrahim kazanı yine faaliyette. Buradan nasiplenecek, rızıklanacak, şifa bulacakları bekliyor inşallah. Allah yiyenlere şifa nasip eylesin. Etlerimizi de temizledik. Burada hazırladık. Hem paça eti hem kelle eti içerisinde mevcut var. Evet, çorbamız hazır. Etleri de karıştırdık içerisine. Şöyle bir 10-15 dakika daha bir kaynadı mı muazzam terbiyeli paça çorbamız hazır. Bayramda çalışıyorum. Yemek isteyenler ancak akşam gelip yiyebilirler arkadaşlar. Duyurulur. Özellikle birinci derecede aile yakınlarına. Evet, çorbamızın içerisine tatlandırmak için ve daha fazla vitaminlerini ve proteinlerini ve koruyucu maddelerini alabilmek için zerdeçal, pul biber, tuz, karabiber, sarımsak ve sirke ilave ederek özel bir lezzet üstüne lezzet kattık. Muazzam bir çorba oldu. Tadıyoruz, bakıyoruz. Afiyet olsun bize.